Merhaba, Tekirdağ Haliç Oto Alfa Romeo bayisi ben Selin. Bugün sizlerle beraber Alfa Romeo Junior aracımızın Speciale versiyonunu inceleyeceğiz. Aracımızı incelemeye başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
İncelediğimiz Junior Speciale aracımız 1.2 motor, 136 beygir, 230 Nm tork gücüne sahip olup hibrit artı benzinlidir. Junior aracımızın dış detaylarını inceleyecek olursak full led far ve stoplar, 18 inç alaşım jantlar, diabolik mat siyah gövde kiti, kırmızı dış detaylar, alüminyum pedal ve kapı eşikleri ve karartılmış arka camlarımız bulunmaktadır. Aracımızın iç detaylarını inceleyecek olursak premium fabrik koltuklar, teknoderi direksiyon ve saten krom detaylar, elektrikli ve masaj fonksiyonlu sürücü koltuğu, ısıtmalı ön koltuklar, deri direksiyon simidi, 6 hoparlörlü ses sistemimiz bulunmaktadır. Aracımızın teknik özelliklerini inceleyecek olursak, Alfa Romeo DNA sürüş modu seçimi, 10.25 inç gösterge paneli, 10.25 inç sürücü merkezli multimedya ekranı, sürücü yorgunluk algılama, şerit takip sistemi, trafik işareti algılayıcı, yaya algılama sistemi, arka park sensörleri, yağmur sensörü, karanlık sensörü, 180 derece geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma, trafik bilgisi ve şerit ortalama ve kör nokta uyarı sistemimiz bulunmaktadır. Alfa Romeo Junior aracımızın 415 litre bagaj hacmi bulunmaktadır.
Evet, bugün sizlerle beraber Alfa Romeo Junior aracımızı inceledik. Siz de bu aracımızı yakından incelemek için ve kampanyalarımızdan yararlanabilmek için Tekirdağ Haliç Oto Alfa Romeo Showroom'umuza bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.